Türk Telekom'un.
Tüketiciler Birliği Kütahya Şube Başkanı Ali İhsan Nazlı'nın Telekom telefon hizmeti verdiği tüketiciye borcu olmadığı halde borç belgesi göndererek ayıplı hizmette yeni bir çığır açmıştır diyerek yapmış olduğu basın açıklamasının ardından Türk Telekom hatasını kabul ederek mağduriyeti giderdi. Tüketiciler Birliği Kütahya Şube Başkanı Ali İhsan Nazlı yaptığı açıklamada Türk Telekom tarafından geçtiğimiz günlerde Kütahya'da ikamet eden ve Eskişehir iliyle hiçbir bağlantısı ve ilgisi bulunmayan bir tüketiciye Eskişehir'de kurulu bir telefon hattı ile ilgili olarak borç belgesi gönderilerek ödeme talep edilmiştir. Türk Telekom'a bu konuda itiraz eden tüketici, mağduriyetinin giderilmemesi üzerine konuyu Tüketiciler Birliği Kütahya Şubesi'ne iletmiş, Şube Başkanı Ali İhsan Nazlı'nın konuyla ilgili girişimleri ve basın açıklamasının ardından ilgili firma konuyu detaylı inceleyerek isim benzerliğinden dolayı hata yaptıklarını kabul etmiş, göndermiş olduğu borç belgesinden geri dönmüş ve tüketiciden özür dilemiştir. Tüketiciler Birliği Kütahya Şubesi mağdur tüketicilerin sorunlarının çözümü için yardımcı olmaya devam etmekte ve yasal destekte bulunmaktadır dedi.